Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PES 2021 top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta bedava ikonlar var. Bir tane garanti Zico, Romario tarzı bir ikon paket topu var daha doğrusu. YouTube'da canlı yayındayım şu an PES 2021 top açılımı için. Pazartesileri belki YouTube'da PES'e özel canlı yayın yapabilirim diye düşündüm arkadaşlar. Kadromuzu önce bir tanıyalım dedim. Zaten biliyorsunuz G-Unit'i, Cene, Sergio Ramos görüyorsunuz. Defansta benim sıkıntılarım. Bana stoper lazım. Ofansta hiçbir sıkıntım yok. Alario'yu niye forvete aldım ben bilmiyorum. Hatta bir de şöyleydi. Bilmiyorum, millet diyor Gabigol falan bug'lı. Şöyle göstereyim temsilcileri sizlere. Flamengo topları var, efsaneleri var. Dediğim, bahsettiğim bedava ikon bu. Zico, Romario, Bebeto ve Denilson var. Benim şansıma Denilson çıkacağını düşünüyorum ama Zico'nun gelmesini çok isterim. Çünkü Ronaldinho'm silinmişti biliyorsunuz. Lolipopspor hain. Onur Şahin, Müneccim silmişti. 3 tane Iconic Moments Juventus gelmiş arkadaşlar. Iconic Moment'ta Del Piero var. Ronaldo'ya ihtiyacımız yok. De Bruyne var. Nedved var. Nedved de sol kanat ama yavaş yani. Nedved'in zayıf ayağı 4 yıldız. Yani dayanıklılığı 99, canavar gibi koşar. Ratingleri çok iyi. Ama sol kanat için bence iyi değil. Gerçi bilmiyorum ya, ben orada Rashford'un yerine de kullanabilirim altın saçlımı. Del Piero da GF, o da 92 bitiricilikle başlıyor. Kaça kadar gidiyor bilmiyorum. O da kısa boylu bir, biliyorsunuz Del Piero Juventus efsanesi. Gelirse sevinirim yani açıkçası. Deneriz, denemiş oluruz. Bir de Flamengo normal oyuncu topları geldi biliyorsunuz. Flamengo Güney Amerika Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon mu olmuştu? Gabigol de bayağı bir iyiydi. 94 bitiricilikle başlıyor ve 99'a gidiyormuş. Herkes bug'lı diyor bu adam için. Alıp açıp deneyebiliriz. Bulmaya çalışabilirim onu. 3 tane açacağız buradan. Felipe Luis var sol bekte. Böyle. Bana çıkarsa kaleci çıkar. Ben ilk 11 G-Unit ilk 11 kalecilerden oluşan bir takım kurabilirim o şekilde. Şöyle bakıyoruz haftanın oyuncularına. Burada bir sol bek arıyor gözler ama ne yazık ki sol bekte yok yine. Di Maria var. Bruno Fernandes her seferinde var ama bana daha yüksek reytingli bir Bruno Fernandes gerekiyor. Leroy Sané de hızlı mızlı ama yani ben Rashford'u orada seviyorum. Sol tarafta çok oyuncum var. Gerçi Mbappe de orada oynayabiliyor. O zaman çok uzatmadan arkadaşlar önce şu bedava olan Juventus Iconic Moment'ları açalım. Siyahla başlıyor muyuz? Siyahla başlıyor muyuz? Altınla başladık. Joao Felix geldi kesin. <laughs> Joao Felix ya. Arden'e selam söylüyor. Arden'e karşı oynatmak isterim aslında Joao Felix'i. Beleşlerden bir tane pembe çıksa çok güzel olacak. İngiltere'ye gittik. İngiltere'de siyah top var mı? Olabilir. Yine altın top geldi. Joe Gomez. Evet aynen o. Evet kaçmış Joe Gomez altın.
Yani aslında var ya, bana stoper lazım, böyle boylu poslu bir şey Joe Gomez. Hızı mızı da yerindedir. Altın Joe Gomez mi oynatsam ilk 11'de? Yine ikon gelmedi ne yazık ki. Fransa'ya gittik. Siyah top gelsin bari. Aha. Aha. Oo, Mbappe geldi lan. La Mbappe'me basabilirim ya da silinirse Mbappe'm, bir Mbappe'm daha olmuş oldu. Normal Mbappe 91. Ya şansa bak. Bir tane Flamengo açalım şimdi arkadaşlar. Gabigol belki gelir. Evet. Gittik Arjantin'e. Yok şaka yapıyorum. Brezilya'ya gittik. Kim lan bu? Gabigol değil gibi çünkü Gabigol biraz daha saçlar maçlar açık. Bruno Henrique. Aa, sol açık. Haydi bakalım sayın seyirciler. Evet. Arjantin'e yine gittik. Pardon, yine Brezilya. Aynı krampon. Aynı oyuncu mu? Sakallar aynı. Bu Henrique'sini de gördüm. İkinciyi çıkarıyoruz. Yes. Tamam. Şimdi fullleyelim bakalım kaç oluyor. 94 oluyordur muhtemelen tahminen ya da 93. Ama göreceğiz şimdi. Bruno Henrique'ye geldik. Diğer Bruno Henrique'yi bastık bakalım seviye kaça geliyor. 92 oldu. Tabi 92 full oldu anlamına gelmiyor. Top kontrolü falan güzel oldu. 94'te hızı kaldı. Top sürmesi falan yükseldi. Evet, son olarak bir de yine Flamengo'dan bu sefer Gabigol için açıyorum arkadaşlar. Gabriel gol makinası. Beyaz kramponlu. Bence gelmedi. Ciao geldi. 89, 87. Beleş efsanemizi açayım mı? Ya da şuradan bir tane iconic moment açalım arkadaşlar. Beleş efsaneye geleceğiz. Zico'yu istiyorum ben oradan. Nereye geldik? İngiltere'den De Bruyne geldim yoksa. Aa, siyah top. Vallahi siyah top. Liverpool. Trent Alexander lan Trent de haftanın takımından gelmişti tam bize. Bala bak ya. Siyahlarla devam. Trent hoş geldin kral. Trent'i Trent'e basayım mı acaba diye düşünüyorum şimdi. Geldik Trent'e, bak 12. seviye şu an. Şöyle 14 diyor da o hikaye. Evet, 92'den 94'e geldi. Maksimum 23'tü galiba. Ya da 26 mıydı? 20'ye geldi. Daha da gidiyor. Fullendin mi lan? Trent 23. 24. Hepsi artı 2 gelişti ama en fazla. Yani sağ bekimiz silinmesin, 36 seviyeymiş. Ben ne diyorum ya? Trent 97'ye gidiyormuş bu arada. Arkadaşlar daha bekletmeyeyim. Şu efsaneyi de açayım. Zico da gelsin. Sonra taktiğe falan da bakarız değişikliklere. Bastım. Haydi. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Animasyona gel. Lütfen Zico. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Bizim işimiz bakmamak. Onur abiden öğrendim. Kopya çekiyorum şu an. Yayın görüyor ama siz de görüyorsunuz belki ya da buğuladım bilmiyorum video için. Sesi gelsin bir.
Ben ne dedim abi? Ben ne dedim bilmiyorum. Videoya girmiş miydi o kısım? Galiba girmişti. Ben dedim ki benim şansıma buradan o siyah sarı top Denilson gelir. Konami teşekkür ediyorum. Yani izliyorsanız bana bir hediye paketi Denilson'un şöyle bir maketini falan gönderin abi. Bak bu Ronaldinho, ben Denilson da istiyorum şimdi. Konami yaptırın gönderin. Hatta büyüğünü gönderin, şurada daha güzel görünsün. Seri devam ediyoruz. Pembe ekran gelmeyeceğini düşünüyorum. Ama biraz bekletti. Gelmedi. Ve İngiltere'den Harry Kane seziyorum. Ya da Joe Gomez gelsin lan. Aa, siyah top. Kim bu? Harry Kane mi? Aa! <laughs> Yok daha neler. Harry Kane dedim. İlk ağzımdan çıkan şey Harry Kane oldu. Harry Kane geldi lan. Pek gerekmiyor da yani. Yok daha neler. Ya bugün müneccim modon ya. Lan Konami. Yine paraları aldın Konami. Hadi. Burada duracaktım sözde ama. Pavel Nedved'i ver. Lan biraz geç yandı. Pembe sandım. İşte. Aha. Aha. Real Madrid 7 numara. Kimdi lan bu? Eden Hazard'ın numarası mı 7 idi? Eden aynen ta kendisi. Yani sol açık basıyoruz bugün. Sol açık fabrikası olduk bugün. Eden Hazard oyunda bug'lıymış duyduğuma göre. Menekşe Telekom'a hoş geldi. Doğan Şahin G-Unit taraftarı oldu. Doğancım çok teşekkür ederim. Doğancım ismin de yani Doğan SLX Şahin nickname'inde CSGO'da falan SLX mi? Biraz şaka yapıyorum ama umarım alınmıyorsundur. Doğancım eyvallah. Doğan Şahin için gelsin. Aha vallahi Doğan Şahin için ikon geldi. Lütfen Pavel Nedved. Kral şanslı adammışsın. Del Piero bence. Aa Nedved, sarı saçları, saçların yar saçların lüle lüle diyoruz ve Pavel Nedved geliyor. Vallahi Doğan şanslı adammışsın kral. Doğan Şahin getirdi bize Pavel Nedved'i sol kanat. İşte bu kadar be. Ve peşine hemen X Prato G-Unit taraftarı oldu. Çok teşekkür ederim. Şimdi top açılımımıza bir sonraki gününden, bir sonraki gruptan devam ediyorum arkadaşlar. Bu toplar geldi. Burada Atletico, Barcelona, Napoli, Roma geldi. Bana yarayan Roma'da hiçbir şey yok. Napoli'de çok önemli bir Koulibaly var arkadaşlar. Koulibaly bize lazım. Bizim stoperimiz sıkıntı çünkü biliyorsunuz. 84 koşuyor kendisi. Tam bir hayvan.
Onu istiyorum. Barcelona'dan Ansu Fati 99 oluyormuş. O gelsin derim. Ansu Fati'nin bir de bende altını var. Basarım direkt üstüne. Gelir böyle 90'a falan minimum. Onun haricinde Pique veya Langle gelse okey. Pique'nin gelmesini daha fazla isterim. Messi'm zaten var. Gelse üzülmem. Atletico Madrid'de de hani ekstradan bir tane açarsam 7 tane açacağım muhtemelen. Ekstradan bir tane açarsam buradan açarım. Buradan da Jimenez'i isterim. Çünkü benim stoperde hem derinlik de yok. Çok adamım yok. Böyle Cene tarzı tırt oyuncular var. Ben ilk başta Napoli'yi açacağım. Siyahi istiyoruz. Koulibaly istiyoruz. Siyahi değil. Ah be. Kim bu? Kesi Mertens mi? Insigne. Insigne geldi. Sefalar getirdi. Hadi abi. Hadi abi. Siyahi değil yine ya. Farklı bir oyuncu en azından da. Di Lorenzo. Irving yok galiba pakette. Topta. Sağ bek. Millet burnunla aç diyor abi. Arkadaşlar hadi burnumla açıyorum. Hatta burnumla bak hallettim hepsini. Rezil ettiniz oğlum beni. Ama bak Koulibaly çıkarsa o zaman bir şey demiyorum. Aha. Aha. Koulibaly mi? Koulibaly mi? Siyahi. Osimhen olmasın, Koulibaly olsun. Koulibaly mi? Sakalları var. 26 numara Koulibaly, işte bu. Burun power oldu. Yes. Yes, işte bu. Sonunda ya, G-Unit'in istediği buydu. Artık puan farkı kapanacak. Arkadaşlar şimdi Barcelona'dan açacağım 3 tane. Bastık açtık. Aha, Ansu Fati mi yoksa? Yo, Pique. Uzun kollu olduğundan belli, işte bu. İstediğim iki stoper de geldi. Pique'm de var, hemen basacağım bakalım ne olacak Pique. Pique'ye basılınca. Pique'yi Pique'ye basıyoruz arkadaşlar. Burada özel bir antrenmanımız da var. Onu da basacağım lan hadi. 5. seviye diyor ama bas gitsin Pique'ye. Pique 91'e sadece yükseldi. Vay be. 7, 8 arkamda görünmüyor, 8'e geldi. Şimdi aslında bir de Atletico Madrid'de Renan Lodi de var arkadaşlar. Sol bek için güzel gidebilir. Ama ben Barcelona'dan bir tane daha açacağım. 2 tane daha topumuz kalıyor bundan sonra. Onları da Atletico'dan olmadı açarız. Burnumla devam ediyorum abi. Aha. Pembe krampon. Lan bir Pique... Kim bu? Aa, Griezmann. Birisinin içine doğmuştu. Benim Griezmann 94 gerçi ama Griezmann'a basmıştım ben. Bir dakika. Griezmann'ı severim ya. Oyunda fena oynamıyor aslında. Hani hızımızı o kadar inanılmaz değil ama bendeki iyi oynuyor. Şimdi şansımız burnumuzda tükendiği için normal açıyorum. Barcelona'dan açıyorum çünkü burada yararlı şeyler var bana arkadaşlar. Bende çok Barcelona oyuncusu var. Messi mi geliyor 96 yoksa Ansu Fati mi geliyor 86?
Aha Messi geldi lan. Ana Messi, <laughs> ana Messi lan.
Ana Messi lan.
<laughs> Ya kral ya.
Ana!
Seviyor bizi. Ama ben Messi'yi oyunda pek sevmiyorum. Nedense. Alışama bilmiyorum. Messi geldi ama yine ya. Ana Messi geldi lan. Dandik bir toptan. Bu da arkadaşlar son topumuz olacak. Burada da Atletico Madrid'den açacağım. Umut ettiğim oyuncu Renan Lodi. Sol bek için. Sol bek yedeğim hiç yok çünkü Amavi'den sonra. Bastım. Az önce Messi'yi çıkardık. Renan Lodi istiyorum ama galiba Joao Felix mi geldi? 2 numara Jimenez geldi lan. Jimenez'i de hani dedim istiyorum aslında. Bir dakika. Lan stoper isteyerek çıktım buraya. Bu toplara geldim. O da geldi. Jimenez mi şimdi Pique mi? Bir kıyaslayalım. Bu da fena olmadı. Arkadaşlar son olarak bir tane de Rookie Challenge'dan bir bedava ikon daha gelecek. Ben bu maçı yapayım. Sonra topunu da hemen açalım.
A few moments later.
Ve arkadaşlar maçımızı yaptık, kazandık. Maradona, Cruyff biliyorsunuz bu topu. Buradan bana daha önceden Totti gelmişti. 87'lik Beckham gelmişti biliyorsunuz. Aha Figo gelmişti. Gullit de bundan geldi galiba bana. 88'lik Roberto Carlos var hedefimde. Çok güzel olur gelirse. Onun haricinde Patrick Vieira da isterim. Oyunun hani bug'lı kartlarından bir tanesi de Vieira'ymış. Her şeyi yüksek. Hani bizim orta sahaya süper gider. 1.92 boyunda. L1 üçgenleri önler diye düşünüyorum. Beckenbauer gelse de okey. Beckenbauer de güzel görünüyor. Hızlı bir stoper. Ronaldinho babayı tabii tekrar isteriz. Eğlence amaçlı. Zico'yu isterim. Cruyff'u isterim. Maradona'yı da isterim. Hani eğlence amaçlı yine. 97 ya sonuçta. 96 bitiriciliği var. Geçen sene herkese verdiklerinde hoşuma gitmiyordu Maradona. Ama arkadaşlar neyse. Bakın bugün burunla güzel şeyler çıkardım. Bunu da burunla basacağım. Burnumla bastım ve açtım. Şu güzelliğe bak ya. Carlos, Maradona, beyaz birisi geldi sanki. Kim bu? <laughs> Ya Allah. Ya beni bu oyun galiba Onur Şahin'le karıştırdı. Nakata Onur Şahin'e gelen bir ikondur abi. Nakata'yı ben ne yapayım abicim ya? 24 yaşındaki bir Nakata, severdik kendisini tabii. Ya ben lolipopspor değilim ki Konami. Japonya'dan bana Nakata gönderdiniz. Tamam teşekkürler ama yani ben dedim Roberto Carlos, Maradona, işte ne bileyim Cruyff.
Bana gönderiyorsunuz Nakata. Arkadaşlar bu top açılım videosunun da sonuna geldik. Orada Lollipop Spor'la Ardenzzers bize sallamışlar, atıp tutmuşlar ama yine 6'yı yiyecekler. Hatta bakın şurada bir 7 var. Bir tane daha 7 var. Neden 2 tane 7 var? Bunlar her şey, bunların hepsi planlanmış şeyler arkadaşlar. Yani 6'mız duruyor. Bu 9'a dönmek için burada bekliyor. Burada bir 7 ona, diğeri de Lollipop'a. İşte bu kadar. Yani kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.